Bakayım da bunlar ne yapıyormuş böyle. Siz ne yapıyorsunuz mutfakta böyle?
Ne yapıyoruz?
Ayşe ne yapıyorsunuz siz?
Kızım söyle bakayım ne yapıyoruz?
Milkshake.
Ne yapıyorsun? <laughs> Aa takılı kaldı herhalde.
Evet milkshake'imiz takıldı.
Ama başka
Evet.
Bitti. Şimdi
Bir dakika bir bakalım bir.
Kaşıkla içine atabilirsin.
Arkadaşlar güzel oluyor da dur önce
Kenardakileri.
güzel oldu.
bir kaşık bulmamız lazım.
Hı hı. Hem de bir tane ama. Bir tane kayalım.
Ne koydunuz Ayşe? Malzemeleri sayar mısın bana?
Çilek, muz koyduk.
Şimdilik
Çilekli muz.
Sadece çilekle muz.
şimdilik çilekle muz koyduk evet.
Şimdi de sütümüzü.
Şimdi değil. Biraz daha çırpmamız lazım kızım.
Hı hı.
Bas.
Şimdi muzu.
Şimdi bir saniye.
Hı hı.
Şimdi dondurmamızı ekleyelim arkadaşlar.
Evet ben ekleyebilirim.
Evet hanımefendi siz öyle tutunuz. Ben şöyle yardımcı olayım.
Oy.
Parmağımızı sileriz. Sorun değil. Onu yalayabilirsiniz. Dondurmadır. Ha, biraz da süt ekleyelim.
Hadi bakalım.
Hepsini dökme ama. Tamam dursun.
Yeter. Yeter.
Evet.
Bugün yeter. Şimdi koyacağız pipete.
Bas bakalım. Bir bakalım.
Mişak çok güzel oluyor baba.
Hı hı. Şunlar iki tane muzumuzla çileğimiz biraz şey olmuş ya. Birazcık da
Bıçağını bilemek lazım. O yüzdendir.
birazcık daha süt döker misin Ayşe Hanım? Dök bakalım. Hepsini dök.
Kenardan.
Tamam teşekkürler. Birazcık daha çırpalım. Değil mi kızım?
Hı hı. Ben de çırpacağım.
Hop çırp bakalım.
Oldu.
Oldu. Hey!
Evet. Dur bakalım daha karıştırmaya gerek yok herhalde. Bu tamamdır.
Hı hı.
Çıp.
Şimdi koyabiliriz pipetlere.
Hı hı. Şimdi bunu dökme işlemine başlayabiliriz ama önce bıçağımızı çıkartalım değil mi?
Hı hı. Hı hı. Ama ben bunu geleyim.
Bunu mu yalayacaksın?
Hı hı.
Kızım keser seni ama bu.
Kesmez.
Keser keser.
Kesmez, kesmez.
Şimdi evet Ayşe Hanım.
Evet.
Şöyle.
Tık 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 tık.
Hop. Çok az çıktı ya.
Hı hı.
Bardaklar büyük olabilir.
Evet. E biz zaten iki kişiydik. Kameramanı saymıyoruz. Değil mi kızım?
Şimdi ben koyacağım pipetlere.
Evet. Milkshake'imiz hazır. Bir tadına bakın.
Ben de içeyim.
Çek çek çek. Güzel mi?
Hı hı.
Tut.
Beğendin mi Ayşe?
Evet.
İçine ne koydun? Tekrar malzemeleri sayar mısın bana?
Çilek, dondurma, muz, süt.
Aferin kızım. Tamam biz şimdi yiyelim.
Afiyet olsun sana kızım.
Hı hı.
Siz görüşürüz deyin videomuzu bitirelim kızım hadi.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşça kal.